Mutfakta ne yapıyorsunuz? Ve bu keskin bıçak niçin Ramşa'nın elinde? Ya kazayla bir yerini kesseydi? Kardeşine böyle mi bakıyorsun? Felak, çocukların mutfakta ne işi var?
Onları uyutman lazımdı Felak.
Şey, çocuklar makarna istedi.
Sen de onları cezalandırmak için mutfağa getirdin ki canları yansın. Bu ikisinin mutfakta ne işi olabilir? Ya sen? Bunca yıldır bu evde çalışıyorsun. Çocukların mutfağa girmesi yasak. Bilmiyor musun bunu? Neden onları buraya getirdin?
Felak abla uyumaları için çok ısrar etti ama çocuklar ısrarla makarna istedi.
Sus! Seni iyi tanırım ben. Benimle başkasının ağzıyla konuşma böyle. Görüyor musun Timur?
Ben de size defalarca mutfağa girmeyin dedim.